Yapmayacak. Buradan bir tane karamelli verdim. Havada yarasaydım bedavaydı. Buyurun efendim şöyle verelim. Afiyet olsun, merhaba. Buyurun efendim şöyle verelim. Tut bakalım ne kadar. Ay parayı alırız. Dur bakayım parayı alalım önce. Peşin para en sevdiğim. Oh.
Para peşin.
Para peşin, kırmızı yeşil, buyurun efendim şöyle verelim. Allah gidiyordu dondurma az kalsın. Şöyle biraz sağlamlaştıralım dondurmayı, iyiymiş dondurma. Buyurun efendim şöyle verelim. Afiyet olsun, buyurun. Aa, tuttu vallahi. Hadi görüşürüz, bay bay. Antep fıstığı istiyor muydun? Yaklaş bakalım. Hı hı. Tuttun mu sağlam? Ha, afiyet olsun efendim, ben de sağlam tuttum. Üzerine ketçap mayonez hardal olsun mu fıstık? Olsun. Hangisine değil mi? Ketçap mayonez hardal. Buyurun efendim şöyle. Allah düşüyordu az kalsın. Kız kaçma, niye kaçıyorsun? İsim neydi? Efendim? Ben de Mehmet, memnun oldum. Afiyet olsun efendim. Parasını vermeden tadına baktı. Buyurun efendim. Afiyet olsun efendim. Şuradan şöyle verdim. Kız gel böyle, utanma. Buyurun Allah. Vallahi vermem. Tut. İstiyor mu çikolata sosu? Olur. Gayet mutluyuz biz. Gayet iyi. Pozitif. Tadına bakayım mı? Nasıl yok? Bir bakayım ben tadına kız. Aa, ne oldu? <laughs> Buyur efendim.
Hayatta yemez.
Allah gidiyor daha az kalsın. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İnternet efendim.